Tamam. Evet. O polis arkadaş da gelen de bizim var ya, Adıyaman'ın müdürü.
Arkadaşlar bak evimi hırkız açmış.
Onun oğlu ya böyle şey.
Ya biz böyle görün. Adam kullandığı malzemeler de burada hepsi. Bakın. Yani artık biz bu işten bıktık. Bu bağı da bunların yüzüne satacağım. Burada gelmiş, burada her şeyimi de birçok eşyamı da almış getirmiş. Bu kapıya gel, bu şehir içinde böyle kırılıysa hiç daha ben bir şey demeyeyim artık. Bundan önce de gene 2-3 kez daha böyle oldu. Bakın arkadaşlar. Bakın kapıya bakın nasıl kırmışlar kapıyı. Bakın. Her şeyimiz bir tarafta. Adam saatlerce uğraşmış kapıyı kırmış. Bakın bir de adam şehir işi gibi yerde geliyor. Burada hırsızlığı yapıyor. Elini kolunu sallaya sallaya da gidiyor. Ne bulunuyorlar ne yakalanıyorlar. Bakın pencereye bakın arkadaşlar. Pencereyi de kırmış. Bakın. Bakın pencereyi nasıl kırmış. Görün bakın bakın. Bak buradan içeri girmiş. Bak bu koskoca pencereyi buradan kopartmışlar. Gördüğünüz gibi. Geçen hafta iki tane yakalattık. Bakın evin içine gireyim. Bakın evi ne kadar dağıtmış bakın. Bakın evin durumuna bakın. Darma duman etmiş evi. Bakın. Bakın arkadaşlar evi dağıtmış. Bak kurdalamadığı bir taraf kalmamış. Dolaplarımızın haline bak. Neyimiz varsa neredeyse yastıkları bile götürecek adam yani. Yastıkları, yorganları bile götürecek. Bakın adam. Bakın evin haline bakın. Yani biz ne yapacağız? Bu oldu 3-5 seferdir. Şikayet ediyoruz, bir şey çıkmıyor. Etmiyoruz, bir şey çıkmıyor. Bu nasıl? Bunlar elini kolunu sallaya sallaya Karaköprü'de Güllübağ Mahallesi'nde bu işi yapıyorlar. Çamlıyayla Mahallesi'nde bu işi adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya defalarca yapıyorlar. Bu bir de gel, iki de gel, üç de gel, dört de gel, beş de gel. Her zaman burada 5-6 tane ev açıyor. Adam arabaya yüklüyor kendi malı kimin? Bak o da şehir işi gibi ha arkadaşlar bakın. Bak karşımız okul. Bak. Ha burası karşımız bak. Okul. Bak burası okul. Bak burada bir okul. Bak. Bak her tarafımız okul olduğu halde adamlar geliyor ellerini kollarını sallaya sallaya bizim burada olmadığımız bir zaman evimizi darmadağın ediyorlar. Eşyaları da alıyorlar. Paşa paşa götürüyorlar. Biz ne yapak yani şimdi? Kime gidelim? Ne yapak yani? Yani satsa gelen adam da aynısı durumda. Bu şerefsizlerin hiçbir yakalanma durumu yok mu? Yani bunların hiçbir cezası yok mu bunların yani?